Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere sukulent toprağımda ne gibi karışımlar var, hangi materyalleri kullanıyorum. Aslında sizlere böyle bildiğiniz bir toprak harcı hazırlamayacağım. Ben çünkü farklı farklı şekilde değerlendiriyorum toprakları. Onlardan biraz size bahsedeceğim. Tabii bir de ben A101'de Mix Flor kaktüs ve sukulent toprağı var arkadaşlar. Hepiniz görmüşsünüzdür. Ondan da bahsetmek istiyorum. Çünkü dolap uygulaması ben kullanıyorum. Ve dolaptan hani aldım ve o Mixflor topraklar da vardı yanında. Hem denemiş oldum. Size nacizane böyle deneyimlerimi de söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Ben aslında kaktüs ve sukulent toprağı böyle hazır olarak alıyorum. Ama tabii içinde böyle çok böyle güzel olmuyor arkadaşlar bütün malzemeler. Yani az geliyor, yeterli geliyor. Çok böyle güzel olanlar da malumunuz çok pahalı geliyor aslında fiyat olarak. Ve ben de ne yapıyorum? Böyle dolap uygulamasında işte arkadaşlar takip ediyorum demiştim. Orada bazen böyle kullanmıyorlar. Yani nasıl diyeyim, belki başlıyorlar ama devam ettiremiyorlar ve ellerine aldıkları malzemeleri de dolap uygulamasından uygun fiyata koymaya çalışıyorlar, hani piyasaya göre, öyle diyeyim. Ve ben de denk geldim böyle. İşte kış, ilkbahara yaklaşıyorduk arkadaşlar. O zamanlarda aldım. Onun da resmini koyacağım bir yere, görürsünüz. O set halinde ben 80 liraya aldım. İçinde böyle 5 litre vermikülit vardı. Bakın. 5 litre kırmızı ponza vardı. Ve 5 litre de beyaz ponza. Tabi bunlar biraz bilmiyorum kahverengi gibi duruyor ama olsun. Bunlar MF Botanik hepsi arkadaşlar. Ve içinde bir de böyle bonsai toprağı vardı. Bakın. Tabi bunlar da haliyle sukulent topraklarına uyumlu olduğu için hepsini birlikte almış ama kullanamamış, ilgilenememiş yani sukulentlerle. Öyle uygun fiyata koymaya çalışmış. Bir de tabii 3 tane de Mixflor kaktüs sukulent toprağı vardı. A101'in kendi toprağı. Dedim gelsin o da, yani ne olacak dedim. En fazla bunlardan eklerim. Ondan sonra güzel bir karışım yaparım dedim zaten. Geçirgenliğini arttırırım dedim. Mixflor toprağın arkadaşlar kısaca bahsetmek istiyorum. Tek başına kullanılabilecek bir kaktüs toprağı olarak ben düşünmüyorum açıkçası.
Çünkü içinde sadece böyle hani biraz beyaz ponza koymuşlar ve toprak karışımı vardı. Nasıl bir toprak bilmiyorum ama torf değildi. Ve biraz da kumlu bir topraktı. Aslında uyumlu gibi gözüküyor sukulent ve kaktüs toprağına ama yetersizdi tabii ki. İçinde perlit yoktu. Ondan sonra işte vermikülit falan. Ve ben solucan gübrem de burada arkadaşlar. Ben bunu da böyle çok uygun fiyata almıştım. Daha zamlar çok olmadan önce. Bu da solucan gübresi. Bunu da işte böyle bu kadar kaldı bende de. Hep toprak karışımlarımı ekliyorum. İşte bakın bu da öyle aslında bir karışım haline geldi bende. Böyle ekledim. Vermikülit, ponzalar, beyaz ponza, kırmızı ponza, perlit, solucan gübresi. Bu da böyle şu anda bende yedek duruyor aslında arkadaşlar. Bu da yani sonuçta kullanılabilir bir toprak. Bu Vera toprağı diye geçiyor. Bonsai toprağı. Ve bir de sizlere şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben yumurta kabukları da ekliyorum toprağıma. Haşlanmış yumurta kabukları bunlar. Ben bunların tabii haşlandıktan sonra içindeki o zarlar oluyor ya yumurtanın. Onlardan arındırıyorum. Yani kolayca arınıyor aslında. Biraz suda beklettikten sonra güzelce böyle arındırabiliyoruz. Hani zarı soyabiliyoruz içinden. Ve ondan sonra kuruduktan sonra böyle bakın küçük parçalar haline getiriyorum. Eziyorum yani bir bardakla. Bakın böyle döküyorum arkadaşlar. Hem böyle yani besin veriyor toprağa. Bakın. Yani hem de böyle nasıl diyeyim size, hem geçirgenlik de sağlıyor aslında bir nevi. Ben böyle biriktiriyorum. Ondan sonra işte bu şekilde karıştırıyorum toprağı. Hiçbir zararı yok arkadaşlar. Tamamen zaten yumurtayı haşlarken yıkıyoruz. Ondan sonra işte nasıl diyeyim, haşlanıyor zaten, mikrobu kalmıyor zaten hani herhangi bir problemi. Ve ben de bu durumlarda işte bekletiyorum biraz daha, hemen soyuyorum zarını da. Kuru soğuduktan sonra da böyle bir tabağa biriktiriyorum. Sonra eziyorum. Toprağı böyle karıştırınca arkadaşlar hem geçirgenlik sağlıyor hem de birçok vitamin açısından bitkilere de iyi geldiğini düşünüyorum. Ben hiçbir zararını görmedim. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer kullanmakta tereddütleriniz varsa. Yani dediğim gibi böyle ben hemen acele etmiyorum arkadaşlar. İndirimde işte bildiğimiz gibi Trendyol'da falan ben de takip ediyorum. Çünkü hazır alıyoruz ama yetersiz kalıyor. Hani sukulent toprağı vesaire diye geçenler. İçindeki materyaller yeteri kadar olmuyor. Ve ben de böyle uyguna bulmuşken bakın ne güzel vermikülit iri parça. Bakın ne güzel. Yani hem uyguna bulunca da işte kaçırmıyorum aslında arkadaşlar. Tabii o anki durumuma göre müsaitsem alabiliyorum.
O yüzden böyle hani çok pahalı pahalı vermeye gerek yok aslında. Biraz böyle takip etmek lazım. Çünkü fiyatlar bildiğiniz gibi çok arttı. Her şey ateş pahası yani hepimiz biliyoruz bunu. Böyle yani değerlendirilebilir yani ucuza böyle görüp de alabiliriz aslında Trendyol'dan falan toprağı. Tabii bu materyaller de yani eksik geliyor dediğim gibi. Onları da böyle ben aslında işte uygun bulmuşken dolap uygulamasından alıp dursun dedim. Çünkü her türlü bunlar işe yarayacak malzemeler sukulentlerimiz için. Çok etkili bunlar. Bakın çok güzel. Bir de yani 3 milimlik falan da herhalde. Tabii aralarında biraz daha iriler var ama yani böyle böyle karışımlar yapıyorum arkadaşlar. Mix Flor'u da yani dediğim gibi tek başına kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü geçirgenliğini sağlar mı emin olamadım ben, yani mümkün değil. Biraz kumlu bir toprak dediğim gibi. Ama yani bunlarla da girince içine güzelce böyle zenginleşiyor aslında toprağınız. Bakın yumurta kabukları. Çok güzel. Bu kök böyle ufalamak daha güzel oluyor. Hem böyle kökler güzelce tutunuyor oradan. Besinlerini de güzel alıyorlar. Yani bu kadar arkadaşlar. Aklınızda kalan bir şey, <clears throat> sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Yani ben çok böyle hani şimdi isim vermek istemiyorum tabii de. Tabii bazı topraklar var çok güzel. Belli yani kalitesini belli ediyor. Tabii fiyatları da ona göre artıyor. Bayağı pahalı bence. Kargo da dahil, kargo hariç tabii oluyor fiyatlar genelde. Yani ben de ona yakın toprak aslında hazırlamış oluyorum. Bu mix flor'u yani ben aslında bu şekilde kullanırsanız eğer arkadaşlar tavsiye ediyorum. Ama tek başına kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.